Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. İmralı görüşmeleri, bunun üzerine çok şey yazıldı, çizildi, tartışmalar devam ediyor. PKK ile mücadele konusunda İmralı görüşmeleri üzerinden bir sonuç elde edilir mi? Bu yöntem deneniyor. İmralı'ya giden gruplar oldu. İmralı ile görüşmeler sürdürülüyor bir şekilde. Ancak bunun tartışmaları ve yankıları da devam ediyor. Yine bu eksende BDP'li vekillerin Karadeniz ziyareti vardı. Karadeniz ziyaretine çıkan BDP'li vekiller Sinop'ta hiç de hoş karşılanmadı. Tabiatıyla bu İmralı görüşmeleri yapılırken görüşmeler üzerinden sonuç alınacağını düşünenler de var. Bu görüşmeler üzerinden sonuç alınmayacağını, hatta bu görüşmelerin yapılmasının doğru olmadığını düşünen çevreler de çoğunlukta. Özellikle bu terörle mücadele konusunda İmralı görüşmeleri olsun ya da başka alanlar olsun, bu ve benzeri konularda o kıyı halkı, kıyı şeridi, o Karadeniz kıyısında yer alan illerin ayrıca bir hassasiyeti var. Bu bakımdan İmralı görüşmeleri tartışılıyorken PKK ile mücadele konusunda bir takım sorunlar, problemler varken BDP'li vekillerin bu Karadeniz ziyareti hiç de doğru değil, doğru bir zamanda değil. Bu bakımdan Sinop'ta yaşanan bu olayları teyit etmiyorum. Ancak Sinop ya da Samsun ya da başka illerde bu ve benzeri olayların yaşanacağını daha önceden BDP'liler bilmeliydi. Zaten BDP'liler böyle bir olasılığı göz önünde bulundurarak belki de kasıtlı Karadeniz ziyaretini yapıyorlar. Yani siz iletişimin önemini vurgulayabilirsiniz. İmralı görüşmelerini halka yaymayı bir zorunluluk olarak görebilirsiniz. Ancak Karadeniz şeridinde yer alan o vatandaşlar, o halk, o topluluklar da PKK konusunda çok daha duyarlı olduklarını da bilmeniz gerekir. Bu bakımdan onlar sizin gibi düşünmeyebilir. Onlar sizin Karadeniz ziyaretinizi bir meydan okuma gibi görebilir. Bu bakımdan çok da gerek Sinop'ta gerek Samsun ve başka illerde eğer bu ziyaretler devam etseydi bu olaylar konusunda karşı tarafı çok suçlamak doğru da değil. Onların da kendilerine göre hassasiyetleri var. Bu bakımdan bir takım gerginliklerin, problemlerin, sıkıntıların yaşanacağı biliniyordu. Biline biline Göz göre göre BDP'li vekillerin bu ziyareti yapması hiç de zamanlama olarak doğru olmamıştır. Tabii olayları çıkaranlar mutlaka daha sağduyulu davranmalı, daha hislerine gen vurmalı, daha derli toplu, daha planlı tepki verebilmeliydiler. Yani şiddet sorunun çözümü değil. Tabii İmralı görüşmeleri üzerinden bir sonuç alınır mı alınmaz mı? Ben bir defa bu görüşmeler üzerinden yola çıkılırsa BDP'lilerin, KCK'lıların, PKK temsilcilerinin, yandaşlarının görüşmeler konusunda da yapılan değerlendirme ve açıklamalar konusunda da bu sürece ciddi bir katkı sağlayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü samimi değiller. Biliyorsunuz İmralı'ya gönderilen ilk heyetin içinde Ahmet Türk vardı. Türk döndükten sonra 3 gün sonra efendim devlet Kürtlerin üzerine bomba yağdırmaktan vazgeçsin dedi. Yani aynı Ahmet Türk, aynı BDP'liler acaba Molotov kokteyli atarak otobüsler içinde canlı canlı yaktıkları üniversite öğrencisi için aynı şeyi söyleyebiliyorlar mı? Bu ne çifte standarttır? İş PKK'ya gelince insan hakları diyorsunuz, özgürlükler diyorsunuz. İş teröristlere gelince efendime söyleyeyim onların yanında yer alıyorsunuz. Onlara kucak açıyorsunuz. Onlara başsağlığı diliyorsunuz. Ancak bizzat PKK'lılar tarafından otobüsler içinde Molotov kokteyli atılarak yakılan o üniversite gençleri için bir başsağlığı dilemiyorsunuz. Hani bu ne çifte standart? Hani siz samimiydiniz? Hani insan haklarından dem vuruyordunuz? Yani insan hakları sadece teröristler öldüğünde, öldürüldüğünde mi gündeme geliyor? Köylüler, sınır köylüleri öldüğünde, öldürüldüğünde mi gündeme gelecek? Siz hani samimiydiniz? Hani bu sorunun çözümü için uğraşıyordunuz? Eğer <coughs> başta BDP'liler olmak üzere PKK temsilcileri ya da bu sürece katkı vereceğini iddia edenler önce samimiyetlerini gösterecekler. Her iki taraf için de söylüyorum bunu. Bu bakımdan BDP'lilerin bu Sinop'ta karşılaştıkları tepkiyi çok büyütmemeleri gerekir. BDP'liler bu ziyaret konusunda zamanlama hatası yapmışlardır. Art niyetle davranmışlardır, samimi olmamışlardır. Kıyı şeridi insanının terör konusundaki hassasiyetlerini bile bile o bölgeye yapacakları ziyaretlerde karşılaşacakları tepkileri bile bile, göre göre o bölgeye ziyaret yapmışlardır ve Sinop'tan da öteye gidememişlerdir. Bu konuda herkesin sağduyulu olması lazım. Herkesin daha hassasiyetle hareket etmesi lazım. Yarın akşam tekrar buluşacağız.